Merhaba arkadaşlar. Bugün kalem tipi e, havyamızı inceleyelim. Kale marka. E, biraz kaliteli bir ürün bu. Yani biraz diğer markalara göre hani yirmi otuz liraya aldığınız ürünlerden farklı, biraz daha iyi bu. Bir incelemesini yapalım. Kutusunu açalım bakalım içinden neler çıkacak. Evet, kullanım kitapçığı ve burada bir tane ayak koymuşlar içine, iyi. Bu da havyamız. Şimdi havyamızı gelecek olursak önce bir şu arka yazıları bir görelim. Yazıları bu şekilde. Bu kırk ve seksen wattlık bir e, havyadır. Birinci kademe kırk watt. İkinciyi aldığınızda seksen watt. Havyamız çok iyi. Yalnız e, biraz büyük olduğu için bunu bazen beğenmeyebilirsiniz. Çünkü şuradan tuttuğunuzda biraz kaynak yapacağınız yer biraz uzak kalıyor. Ama büyük olduğu için muhtemelen güçlü bir havyadır. Benim hoşuma gitti. Gerçi yorumlara baktım, işte çok büyük falan diye yazmışlar yorumlar. Ama büyük olma önemli olan işlevi güzel olması yani. İyi iş yapması, güzel ısıtması, kalın malzemeleri güzel ısıtması. Yani kimisi var kalın malzemeye değdiriyorsun, hiçbir şekilde eritemiyor. Zor eritiyor. Şimdi bir fişimize takalım. Bir tane parçayı deneyelim bakalım ne yapacak. Nasıl eritecek kalın bir parçayı deneyelim bakalım. Fişimize taktık. Ya bir led de koysalarmış üstüne, bu kadar büyük mal yapmışlar. Led koymamışlar işte. Niye koymamışlar bilmiyorum. Şu an ısınmaya başladı. Isınsın o burada. Şuradan e, şu parçamızı da bakalım bir ayarlayalım. Herhalde bu da böyle koyacağız. Şuraya koyalım. Bir ısınsın. Ondan sonra bir eritmeye başlayalım bakalım. Evet, yaklaşık bir dakikadır çalışıyor. Bir buçuk dakika. Şimdi şurada bir deneyelim bakalım ne yapacak. Oo, gerçekten de anında ısıtıyor. Görüyorsunuz bunu. Aynen sizden de gözüküyor. Evet. Diğer havyalarla bayağı bir böyle bekliyorsun. Bunda öyle bir şey yok. Bastığınız gibi ısıtıyor. Hani benim istediğim havya tipi bu şekilde. Bak mesela bu ne kadar kalın bir lehim var burada. Evet, anında ısıtıyor. Havyamız çok güzel. Yani arkadaşlar yorum atmışlar buna, yok işte çok büyük. Ya büyük önemli değil, o alacaksınız o dandiklerden, ısıtmıyor yani. Tut tut böyle tutuyorsun tutuyorsun, hiçbir şekilde lehimi eritemiyor. Lehimi eritemedikten sonra zaten parçayı sökemiyorsunuz. İşinize yaramıyor yani gerçi açıkçası. Yani bu kırk wattlık mesela, ısısını da kısabilirsiniz fazla ısıtıyorsa. Şurada büyük bir lehimimiz var. Ona da bir bakalım. Evet. Çok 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 başarılı. Gerçekten e, havyamız çok başarılı. Kesinlikle ben bu havyayı tavsiye ediyorum. Ben yetmiş liraya aldım. seksen liraya satan var, doksana satan var, seksen beş, değişiyor fiyatları yani. Ama bu havyayı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Her türlü işinizi görür. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.